10. hafta. Gelenler oldu, gidenler oldu. En son veda eden Suna oldu.
Yine mi kırmızı mavi?
Fenomenimiz şef her hafta pazartesi günü.
Bu uğurla mesela aile olduğun takımlar kaç kez kazandı?
Hiç.
Sergen'le aranızda bir kırgınlık ya da bir tartışma oldu mu?
Hayır.
Sergen bir şey oldu mu?
Ne bileyim, Allah bilir.
Birincilik Sergen'le Tahsin arasında geldi gitti. Bu hafta itibarıyla yeni bir birincimiz var.
Kim?
Kıvanç.
Bravo. Bugün Türkiye'nin en çok sevilen ürünü.
Bizi doyurun, bizi delirtin, bizi çıldırtın.
Bugünkü ürünümüz döner arkadaşlar.
Hadi döner günü! Döner, döner!
İşte aradığımız döner ustası.
En sevdiğim bölümlerden bir tanesi döner yapıyoruz.
Eda, deden de mi dönerciydi kızım?
Ben var ya bugün kaptanlığı istediğim kadar hiçbirini kaptanlığı istemem.
Böyle döneri daha ömrünüzde yemediniz. Gelin de görün.
Dönere gel dönere, döner. Ama bu simitçi gibi. <laughs> Dönere gel dönere. Dönerin hası burada.
Buyurun buyurun. Dönercilerin kralı burada buyurun. Aile döneri 30 senedir değişmeyen lezzet. Buyurun. Adana'nın en kral döneri burada gel.
Wow. Dönerse senindir, dönmezse elindir kardeşim.
Döner döner. Ağamın kahyasıyım, dönerin ustasıyım.
Haydi kes bakalım. Ya şu döneri koy, kuyruk olur.
Kes bakalım. Dönerin çok güzel gözüküyor.
Vallahi.
Evet, görüntü çok iyi.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.